Ya Allah, Bismillah.
Manisa'nın Şehzadeler ilçesi Sancaklı Bozköy mahallesinde tamamlanan çok amaçlı salon, yazlık düğün salonu ve rekreasyon alanı düzenlenen törenle hizmete açıldı. Törene Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'in yanı sıra AK Parti İl Başkanı Salih Hızlı, AK Parti Şehzadeler İlçe Başkanı Mehmet Emin Çipiloğlu, Şehzadeler İlçe Müftüsü Ramazan Sancak, Belediye Başkan Yardımcıları, Belediye Meclis Üyeleri, Sancaklı Bozköy Mahalle Muhtarı Kadir Dalgın ve diğer mahallelerin muhtarları, sivil toplum örgütü temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. K D V dahil iki milyon beş yüz bin liraya mal olan proje on iki bin iki yüz on metrekarelik alanı kaplıyor. Projede bölge halkının sadece düğünlerde değil, günlük yaşantısında da kullanabileceği, bolca vakit geçirebileceği alanlar bulunuyor. Sancaklı Bozköy Mahalle Muhtarı Kadir Dalgın, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik ve ekibine hizmetleri dolayısıyla teşekkür etti.
Sağ olsun başkanım, kendisi bizim için çok önemli bir insan, çok değerli bir insan. Yani yüzüne değil, gerçekten iki bin on dört yılından beri beraber çalışıyoruz. Kendisi bizim için çok büyük bir insan. Yani şans diyelim. Çünkü benim adıma özellikle Sancaklı Bozköy'e yaptığı hizmetlerden dolayı kendisine ne kadar teşekkür etsem az gelir.
Çok amaçlı salon, açık düğün salonu, büfe ve çevre düzenleme projesi, Şehzadeler İlçe Müftüsü Ramazan Sancak tarafından okunan duaların ardından kesilen kurdelayla faaliyete geçti. Projeyle ilgili bilgi veren Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik, hayırlı olsun dileklerini iletti.
Projemiz içerisinde sekiz yüz metrekare şu an içerisinde bulunduğumuz bir çok amaçlı salonumuz. Burada düğünler, nişanlar, mevlütler, hayırlar, sportif aktiviteler, eğitim çalışmaları, okulların eğitim çalışmaları gibi aklınıza ne gelebiliyorsa hepsi yapılabilecek. Yine bin dört yüz altmış metrekare, yani yaklaşık bir buçuk dönüm yazlık düğün salonu hemen arkamızda. on beş metrekare büfe, bin yedi yüz kırk metrekare yürüyüş alanı, üç bin yedi yüz elli metrekare otopark alanı ve piknik alanı, yani rekreasyon alanından oluşmaktadır. Ve bu güzel eserimiz, projemiz, başta Sancaklı Bozköy halkımız olmak üzere civar mahalle sakinlerimize ve tüm şehzadelerimize, Manisa'mıza hayırlı uğurlu olsun. Allah sağlık ve afiyet içerisinde Bu salonlarda birlik ve beraberlik içerisinde sayısız etkinlikler yapabilmeyi nasip etsin.
Başkan Çelik ayrıca yirmi iki Mayıs Pazar günü Sancaklı Bozköy Mahallesi'nde okul bahçesinde Kiraz Festivali yapılacağını da duyurdu. Festivalde Ankaralı Coşkun sahne alacak. Başkan Çelik konuşmasında bir projeyi daha hayata geçirdiklerini söyledi. Kıran Çiftlik Mahallesi'ne Güneş Enerji Santrali kurulacağının da müjdesini verdi.
Yerli enerjiye, çevreci enerjiye, yenilenebilir enerjiye ihtiyacımız var. Dedik ki burada biz de elimizi taşın altına koyalım. Kıran Çiftlik mahallemizde kendimize ait olan yirmi dönümlük alanda müracaatlarımızı yaptık, lisanslarımızı çıkarttık ve bir güneş enerji santrali ile ilgili ihalemizi de yaptık. İhale sonuçlandı, dün yer teslimini de yaptık. Allah izin verirse birkaç ay içerisinde bir megabaytlık bir güneş enerji santralimizi de devreye sokmuş olacağız. Belediye olarak tükettiğimiz enerjinin en azından bir kısmını kendimiz üretmiş olacağız ve yaklaşık aylık dört yüz elli bin T L gibi Şehzadeler Belediyesi'nin bu projeden de kârı olmuş olacak.